Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle gördüğünüz üzere My Heavy Machines Minik Simulator oynuyoruz. Aşağıda yazdığı gibi hemen go. Girelim hızlıca. Araba çalıştır. Hızlıca arabayı çalıştırırım arkadaşlar. Bas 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 bas. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like'lara basın. O like kırın. Burnunuzla kırın o like. Özür dilerim arkadaşlar, hasta olabilirim. Yani arada sırada öksürebilirim çünkü hastayım. Bir geçmiş olsun da alırım ya. Rica etsem yoruma yazar mısınız geçmiş olsun? Like da atın. Like bak. Like arkadaşlar nasıl desem bedava bir şey. Bunu parayla verip bir şey yapmıyoruz. O yüzden iyileşmemi, hasta olduğum için bir tane bana like atar mısınız? İyileşeyim hemen. Siz like atınca ben direktman iyileşirim mesela. O yüzden birkaç gün video gelmedi, hatta ay falan olmuş olabilir. Yıl bile olmuş olabilir. Çünkü çok hastayım. Gitmiyor. Biliyorsunuz okullar da var. O okullar yüzünden de doğru düzgün video çekemiyoruz. Şu reklam da gitsin ya. Siz arkadaşlar onu görmemezlikten gelebilir misiniz? Çünkü oyun reklamlandırmış. Arkadaşlar daha fazla böyle içerikler istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben isterseniz burayı size göstermeden hızlıca burayı bitireyim, yollara geçeyim. Burası çünkü çok sıkıcı olacak. Şu son parçayı da dökeyim, yollara geçeyim. Hemen yollara geçelim daha doğrusu. Hadi dök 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 dök. Yine ben bir yola geçeyim geleyim. Hemen arkadaşlar geri geldim tabii ki. Niye gelmeyeyim? Ben geleceğim dedim mi geleceğim. Yük arkamızda mı? Yük şuradan almıyor muyduk ya? Şöyle git Allah. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız tabii ki de yapmanız gereken like. Zaten bunu başta söyledim. Söylememiş de olabilirim. Ama yola çıkmamın şerefine bir like istiyorum.
Şöyle sinyal verelim. Galiba bir yere gideceğiz de o yerden sonra biraz bir şeyler yaparız, sonra video biter. Arkadaşlar böyle kısa bir şeyler istemiyorsanız bana oyun önerebilirsiniz. Short videolarımda zaten oyun şeyleri istiyorum ben sizden. Ama yoruma bir bakayım diyorum. Kaç kişi yorum atmış acaba diyorum. Bir giriyorum 0. Söyleyin, ben de size eğlendirecek şeyler çekeyim. Mesela Roblox Make AVX'e çok güzel şeyler gelmiş. Onun ikinci bölümü belki gelebilir. Yani. O çünkü ben de sevmiştim onu. Çok güzeldi. Yeni zaten şeylerim gelmiş. Dileklerim gelmiş. O arkadaşlar o sıfır dilek olursa bir daha dilek tutamıyorsunuz. Ama birkaç şey yaptığınızda mesela nasıl desem birkaç gün falan yani girdiğinizde bir şeyler geri geliyor. Ama ben azaltmıştım. Bayağı bir 47 falan yapmıştım. Sonra bir baktığımda çoğalmıştı yani. Bir bakayım dedim. Yani ikinci bölüme gelebilir. Ya da Roblox Makiavix'i sevmiyorsanız bana Roblox oyunları, Steam'deki ücretsiz oyunları falan filan önerebilirsiniz. Her şeyi oynuyorum zaten sizin için. Bas. İnşallah doğru gidiyorumdur ama navigasyon doğru gösteriyor. <coughs> Şuradan şöyle gireceğiz. Dediğim gibi. Buradan bir tane yük alacağız kesin. Evet. Oradaki arkadaşlar şeyleri alacağız. Ben bu oyunu kaç kere oynadım. Bitirmeye çalıştım. Bak nerede şey oldum. O kadar. Bak neredeydi? Dur bekle şuraya gireyim. Maps. Şurada falandım. Nerede? Dur bekle. Burada değilim tabi. Burada hiç değildim. Aa bak şunu kullanmıştım. Şunu kullanmış. Bunu kullanamadım işte. Bak şu muydu? Bunu şey yaptım. Burayı açtım. Sonra geldim. Bunu kullandım. Bunu kullandım. Bunu da buraya getirdim. Ama arkadaki şeyi bir türlü indiremedim. Arkada şu var ya. Şunu bir türlü indiremedim ki. O kadar zordu ki. Daha ne kadar zorlandım. Bilmiyorum yani. Ondan sonra da oyunu silmiştim. Şöyle videoyu burada bitirmeyeceğim tabii ki de. Bir de 10 dakika falan olsun bitireceğim. Çünkü çok oynamaya hevesliyim de. Hevesli demeyeyim çünkü hevesliyim. İçeriden sesler geliyor olabilir, özür dilerim.
Şuradan bir bakalım. Geri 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 geri. Aman ben niye uğraşıyorum? Kamera var ya şurada ya Furkan. Furkan kamera var Furkan. Böyle bir şey alalım. Şu makineye gel. Al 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 al. Geri. Gerinci vites. Bu videoyu dediğim gibi bir dakika yapıp kapatacağım. Şöyle hadi. Aa! Şöyle mı? Şöyle gel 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 gel. Arkadaşlar dediğim gibi arkadan ses geldiği için çok ama çok ama çok özür dilerim. Çünkü misafir geldi. Misafirden gizli çekiyorum arkadaşlar. <laughs> Sonra şöyle gel, sonra bizi dışarıya gönderecek ya da geriye. Dur kasıyor mu lan? İlk defa bu oyun bende çok pis kasıyor. Dur. Love. Medium'a çektim lan. Kasmasın lan artık. Medium'da kasmıyor. Bu nasıl bir şey? En grafikte de kasmıyor. Yani. Yine benim navigasyon doğru gösteriyor. Okey. Git git git, koş koş bas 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 koş koş bas bas bas. Ben ne diyorum ya? İyice delirdim. Şimdi şunu dökelim. Geri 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 geri. Haydi. Şöyle bırakalım. Haydi bismillah. Sesleri açlarım dıt dıt diye ses gelecekti. Arkadaşlar beraber yani bana oyun önerin beraber ya da online ya da bir tane oyun falan önerin. Ben oyunları oynayayım. Çünkü sizle birlikte de oynamak istiyorum. Güzel oluyor. Ne diyeyim? Dediğim gibi bana böyle oyunlar önerebilirsin. <sighs> Restart. Eğer reklam çıkarsa kapatırım. Tamam çıkmadı. Burada niye etraf böyle? Medium'da değil mi oğlum? Low'a çektim. Low daha kötü. Medium high çektim lan. Niye böyle? Medium'a çekeyim. Dur belki ben bir şey yanlış yapıyorum ne hocam?
Şu Türk. Yüklensin bakalım. Hadi. Bas. Bas. Bas bas. Bak. Tekrar başlat. Ya. Bir kere de reklam çıkmazsa şaşarım ha. Reklamlık bir şey yapacağım ya. 2 dakika kapatıyorum reklamlık bir şey. Bıraktım şimdi arkadaşlar. Ya 2 saattir videoyu durdurup durdurup duruyorum. Tabi siz bunları bilmiyorsunuz. Ya durdurduğumu görüyorsunuz da benim ne çile çektiğimi bilmiyorsunuz. Ben yoruldum. Ben de nasıl bayağı bir yoruldum. Şu an ben videoyu durdurmuştum. Orada öyle uyalanmasaydım video bitmişti. Aman video zaten güzel bir şey. Ben eğleniyorum vallahi, sizi bilmem. Siz de eğleniyorsunuzdur. Eminim. Bas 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 bas. Telifsiz şarkı önerebilirsiniz. Belki telifsiz şarkıyla biz bu oyunu oynarız. Allah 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 diye gidiyorum. Sanki birisiyle savaş yapıyorum. Dedim ki 50 dakika olsun kapatacağım. Ya bir de 10 dakika olsun kapatacağım. Şuraya şey yapayım. Diğer makine aracına gideyim, videoyu durdurayım ya. Güzel. Ama bir şey kötü diyecektim. Reklam girdi. Burada bu arabayı kim sürüyor? Hayaletler var galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Bak gaza basıyorum. Ya bu oyunu yapan bari insan yapayım kanka. Neyse bu video bu kadar olsun. Arkadaşlar bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ya, iyi seyirlere başla demem gerekiyordu. Görüşürüz.